Ba- başladı Arda abi.
Ne oynayacağız bugün? Arda abisinin canlarıyla.
Merhaba ben kameramanım.
Aa yakartım. Ben vuruldum. Ben yandım.
Arda abi yandı.
Can at lütfen can at. Lütfen benim canım lazım. Ben istiyorum.
Ben Al bana at.
Evet bak can istiyorum. Bak can istiyorum. Ay yok ya da istiyorum.
Arda abi bunun altına yorumları açık tut tamam mı?
Tamam. Cansı yandın.
Ya birisi bana can alsın. Ben de senden beklerim. Can alsın. Ya bana can alsın.
Canat.
Ay ben geçeyim hepsini vurayım öldüreyim.
Can alırsan lütfen.
Beni al.
Hadi kumsal.
Beni al. Ya da istediğini al. Ya.
Yan çık.
Ece vuruldun.
Arkadaşlar. Erdem ya annem video çekmemi istemiyor. Ben çekeyim dedim olmadı.
Tamam bunu yayınlamayız o zaman.
Arkadaşlar sonu ben kalacağım. Hadi bakalım.
Olur. Dur. Hadi çek şunu o zaman.
Ne oldu?
Al Ece.
Ya öf.
Ama ben oynamak da istiyorum benim.
Tamam tamam.
Oynayıp da çeksen.
Ama bu tur yandın diğer tur.
Tamam.
Gel.
Ece öyle düşürürsün telefonu.
Gel. Zaten şu an yandı öğretmenim o yüzden şey.
Yanmadı.
Bek.
Değmedi ki.
Geldi ya sana alamadın.
Ha.
Ece.
E bir daha giremiyor muyum oyuna?
Ben de giremiyorum bekliyorum.
Öyle bir şey yok.
Haksızlık olur. Mehmet yandın çıksın. Bak yananlar çıkıyor. Siz çok seviyorum ya.
Arda abi senin burada çektiğin videolar YouTube'da göremiyorum ben kanalında senin. Çok az videom var.
Az mı?
Evet Salatalık yeme videosu. Bir de park videosundan başka bir şey yok.
Tamam ben sen kanalım ismini tekrar söyleyeyim sana.
Tamam mı? Bakabilirsin.
Takabilir miyim? Hadi Can.
Sesini açalım mı biraz?
Açılmıyor ki sesi böyle.
Hmm, bozuk mu? Dur bir fotoğraf çekeyim burada şöyle.
Yaz.
Zeynep, Alya nereye gitti?
Dükkana mı gitti?
Aldılar mı Alya'yı?
Aldılar babası geldi.
Ya Can.
Arda ben bir daha oyuna girsem olur mu?
Ben de giremiyorum ki.
O zaman bir kişi kaldığında oyun bitsin olur mu? O kazansın.
Tamam.
Var.
Poyraz ben atacağım.
Bekle Mehmet.
Aldılar aldılar. Babasıyla gittiler şimdi şuradan gördüm. Kim var? Egemen Volkan gitti. Zeynep.
Yandan.
Yandın.
Ee, herhalde.
Değdi.
Ece var, şey var.
Ama tutamadın.
Bu kadar mıyız biz? Çınar var.
Üç kişi kaldı.
Beş.
Hadi kumsal. Poyraz da gitti. Şimdi güçlü kişiler kaldı.
Çınar. Çınar hadi. Baban gelmiş hadi.
Hayır. Ege ile Zeynep kaldı.
Kuruyorlar şeyleri kurabiyeleri.
Söyle sana vereceğim.
Ben bunun güçlü olduğunu bilmiyorum.
Gerçi büyükler de çok var.
Zeyno gel yanıma gel Zeyno. Zeyno yanıma gel. Gel.
Bakalım bırakacağım ben.
Bak. Onları videoyu çekiyorum ama YouTube'da yayınlanmayacak.
Abi top kumsalda.
Bak yakınlaştırayım mı bakalım mı?
Vurmamız lazım.
Wow. Yanıma gel bak. Kumsal orada.
Ben vurmuyorum hadi.
Niye?
Ben ben
Poyraz gel.
Poyraz'ı çeksene.
Poyraz. Sen yandın gel. Kumsal bir daha atıyor çünkü Ege kalmıştı.
Evet, Bir dakika Poyraz.
on ona kadar.
Poyraz kayboldu gözükmüyor.
Ona kadar. Ben vurmayacağım.
Poyraz ben çekeyim mi?
Ha, ben vursam yani şey.
Dur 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 dur.
Hadi.
İki oldu.
İki.
Ver ver ben çekeyim Poyraz'ı.
Dur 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 dur. Bir fotoğraf çekeyim mi bundan Arda abi? Ha?
Sonra çek bence.
Dur şu Poyraz nereye gitti?
Düşersin oğlum in.
Bekliyorum ki bu tur bitsin.
Hadi oyun devam ediyor. Bir tek sen kaldın.
Bir dakika ben.
Ama böyle olmaz ki. Ortada olursan hep o zaman sen olmaz ki.
Kumsal tut.
Oraya da bir iyi atıcı geçsin bence.
Ben de geçebilirim.
Oğlum sen iki saat değil. Dört oldu.
İki oldu dört.
Beş oldu.
Zeyno çeksene ben çekemedim. İzlemek daha eğlenceli Zeyno çek. Çok heyecanlı. Ama beni sakın gösterme tamam mı?
Bana bana at Öykü.
Ben de
Beni göstermedin.
Göster.
Ne yapıyorsunuz? Video çekiyoruz.
Bitti.
Tamam ben kale.
Bitti.
Arda abi bitti mi?
Evet.
Geliyor. Arda abi sen çek.
Kazanamadı.
Ben kaleci.
Oynamıyor mu?
Ben ortadayım. Aa, Lan ben iki dakikada bitecek kesin.
Oh, İyi diğer kale.
Ben kaleciyim.
Bu
Poyraz ortaya.
Hayır.
Ona ver. Dur bir dakika bir dakika. Ona ver.
Kumsal oynuyor.
Anne kamerayı bırak bir şey olmaz ya.
Ben atacağım.
Ay çekme.
Neden?
Çekme ya bir şey olmaz. Yarın çek.
Ama ben atacağım söz tamam.
Oynayamıyoruz.
Sen geç.
Arda abi beni göz çekme ama tamam mı?
Tamam. Tamam. Atıyorum. Kimi vurayım? Tamam. Bay bay arkadaşlar. Çok.